Merhaba sevgili gençler, hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı yazılı örnek soru kitapçıkları yayınladı. 10. sınıf 1. dönem 1. ortak yazılı soru dağılım tablosu örnekleri aşağıda verilmiş arkadaşlar. Sayma ve olasılık 1. ünitesinden sıralama ve seçmeden örnek sorular var. Basit olayların olasılıklarıyla ilgili örnek sorular verilmiş. Bir de fonksiyon kavramı ve gösterimiyle ilgili örnek sorular mevcuttur. Gelin birlikte bunların çözümlerini yapalım. 5 basit, bir tane de karmaşık zor soru sorulmuş. Şimdi birinci sorudan başlayalım arkadaşlar. A şehrinden B şehrine 3, B şehrinden C şehrine 2 farklı yoldan gidilmektedir. Buna göre Mert'in A şehrinden C şehrine kaç farklı yoldan gidilebileceğini gösteriniz. Arkadaşlar burada 3 yol var. Burada da 2 yol var. Kısaca 3 çarpı 2'den 6 yol vardır diyoruz. Veya şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bakın buradan geldiğinde ya üstten gidecek veya alttan. Yani şurası için iki durum vardır. Veya şöyle bir şey yapabiliriz. Ortadan geldiğinde iki tane durum vardır. İki tane yazıyoruz arkadaşlar. Veya şöyle bir durum olabilir. Alttan geldiğinde ya üstten ya da buradan gidecektir. Toplamda 6 tane farklı yol vardır. Cevabımız 6. Geldik ikinci soruya. Değerli ve çok kıymetli arkadaşlar, permütasyon farklı sıralama ve dizilişi soruyor. 8 tane sandalyeye 5 öğrenci kaç farklı şekilde oturur? Şimdi şöyle düşünüyoruz. Bir öğrenci geldiğinde, yani burada permütasyon 8'in 5'lisi. Hemen formülü verelim. Permütasyon n'in r'lisi demek n faktöriyel n eksi r faktöriyeldir. Bir örnek verelim arkadaşlar. Permütasyon 5'in üçlüsü demek 5 faktöriyel bölü 5 eksi 3 faktöriyeldir. Yani 5, 4, 3 faktöriyel. Hatta ve hatta 5'ten 3 çıktı. 2'ye kadar gelirsek yani 3 çarpı 2 faktöriyel. Aşağıda da 5'ten 3 çıktı. 2 faktöriyel yazarsak bu iki faktöriyeller sadeleşir. 5 çarpı 4 çarpı 3 olmuş olur. O da 60 değerini bulmuş olur. Şimdi burada şöyle bir pratik yol var arkadaşlar. Mesela permütasyon 10'un ikilisi demek. 10'dan aşağı doğru 10 çarpı 9 kısaca yazabilirsiniz. Yani 90 olmuş oluyor. Veya permütasyon 8'in beşlisi, yani soruya dönmüş olursak 8'den 5 basamak aşağı iniyoruz. 8, 7, 6, 5 ve 4.
Yani 5 adet sandalye var. Burada 8 adet 5 tane öğrenci. Bir öğrenci 8 tane sandalyeden birine oturabilir. 8 tane seçeneği var. İkinci öğrencinin 7 seçeneği var. 6, 5 ve 4 seçenekler var. Dolayısıyla bunları çarptığımda sevgili gençler 8 çarpı 7 56, 6 kere 5 34 ile çarptığımızda 120. 120 ile 56'yı çarptığımda kısaca 56 ile 12'yi çarpıyorum. 112, 56 ile topladığımda 672, yanına bir 0 koymuş oluyorum. Bunun cevabımız budur diyoruz arkadaşlar. Yani 6720'dir. Umarım çok zor, karmaşık gelmemiştir. Çok basit bir şekilde 8 sandalye, 8'in beşlisi olacak. 8, 7, 6, 5, 4'ü çarpıyoruz. O da 6720 sayısını elde etmiş oluyoruz. Ben biraz konu özeti yapmak istedim. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Üçüncü soru. Kombinasyonla ilgili arkadaşlar. 5 elemanlı alt kümelerin kaç tanesinde A ve D eleman bulunur? Kısaca şöyle anlatayım size. Bu 5 eleman istediğine göre ben 5 tane böyle top yapıyorum arkadaşlar. Bunların içerisinde A ve D mutlaka olacakmış. A ve D'yi yerine koyuyoruz. Şimdi geriye kalan burada 4 tane eleman var sevgili gençler. Bakın 4 tane eleman var. Bu 4 taneden 3 tane seçeceğim. Yani kombinasyon 4'ün üçlüsü. 4'ün üçlüsü kombinasyonun formülü şu sevgili gençler. Kısaca ben anlatayım. Mesela 5'in ikilisi demek 5 çarpı 4. Bu permütasyon da buraya kadar. Kombinasyon olunca bölü 2 çarpı 1 yapacağız. Yani 20 bölü 2'den 10. Veya başka bir örnek vereyim sevgili gençler. O da şöyledir. Bakın kombinasyon 8'in üçlüsü. 8 çarpı 7 çarpı 6 3 adet yazıyoruz. Aşağıya 3 2 1 yazıyoruz. 3 2 1 bunlar 3 ile 2 6 sadeleştir. 8 kere 7 56 olmuş oluyor. O zaman permütasyon 4'ün üçlüsü 4 çarpı 3 çarpı 2 3 tane indim. 3 2 1. Gerekli sadeleştirmeleri yaparsak o da sonuç 4'tür diyoruz arkadaşlar. Tek tek de yazabilirsiniz bunları. İşte B, C, E olabilir, B, C, F olabilir, C, E, F olabilir, B, E, F olabilir gibi düşünebilirsiniz. Şimdi dördüncü soruya geldik. Evet arkadaşlar. Şimdi diyor ki burada iki tane hilesiz zar havaya atılmış. Yani birinci zarı yazalım.
Gelebilecek durumlar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynı şekilde ikinci zarı yazalım sevgili gençler. Bunlar yazılı sınavlarında muhtemel çıkabilecek soru tipleridir arkadaşlar. Diyor ki hilesiz zar üst yüzeye gelen sayıların toplamının alt. Şimdi tüm durum olasılık arkadaşlar. Olasılık konu özeti yaparsak istenen durum sayısı yukarı yazıyoruz. İstenen durum sayısı. Aşağıda da tüm durum sayısını yazacağız arkadaşlar. Tüm olabilecek durumların sayısı. Peki o zaman şöyle diyeceğiz. Bakın burada olabilecek durumlar şunlardır arkadaşlar. Toplamları kaçmış? 6'ymış. O zaman ben toplamları 6 olabilecek sayıları yazıyorum. İşaretliyorum. 1 ile 5 olabilir. Doğru mu? Başka 2 ile 4 olabilir. 3 ile 3 olabilir. 4 ile 2 olabilir. Ve 5 ile 1 olabilir. Toplam kaç tane durum var? 5 adet şu anda çizgi çizdim. O zaman istenen durum 5. Tüm durum 6 çarpı 6'dan o da eşittir 36 olacak. Demek ki toplamlar 6 olan durum sayısı kaçmış? 5 bölü 36'dır diyoruz arkadaşlar. Yani 1 ile 5 tek tek yazarsak işte 2 ile 4 yine aynı şekilde 3 ile 3 ve 4 ile 2 bir de 5 ile 1 olabilir. Toplamları bunlar 6 oluyor. 5 durumdur. 5 bölü 36'dan doğru cevabımızdır. Umarım anlaşılıyordur. Faydalı olduysa lütfen video beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Ben bütün örnek soruların çözümlerini kanalımda bulabilirsiniz. Oradan takip edebilirsiniz. Şimdi gelelim 5. soru. Fonksiyonla ilgili güzel bir soru arkadaşlar. Tanım kümesi verilmiş. Bizden görüntü kümesini istiyor. Yani tanım kümesini vermiş. Buradaki elemanları burada yerine yazdığımızda görüntü kümesini bulacağız. F eksi 3 nedir? 3 çarpı eksi 3 eksi 1'den eksi 9 eksi 1 daha eksi 10 olmuş oluyor. Yine f5 değerini yerine yazdığımızda 3 çarpı 5 eksi 1'den 15'ten 1 çıktı 14. O zaman şöyle diyeceğiz. Bakın burada dahil olmadığı için o zaman eksi 10'u dahil etmiyorum. Açık aralık. 14 burada 5 dahillik var. Köşeli parantez. O zaman 14'ü de köşeli parantez içine alıyoruz. Doğru cevabımız eksi 10 görüntü kümesi eksi 10 ile 14 diyoruz. Evet arkadaşlar 6. soru ve birinci senaryonun son sorusu sevgili gençler. Diyor ki yine f ve g fonksiyonları verilmiş. F 4 artı G4 değeri nedir diye soruyor. F4 x gördüğümüz yere 4 yazıyoruz. F4 4'ün karesi artı 1'den F4 değerimiz 16, 1 daha 17'dir. Yine G4 değeri sevgili gençler 3 çarpı 4 eksi 1'den G4 değerimiz de 12'den 1 çıktı 11. O zaman 17 artı 11 o da eşittir 28 olacaktır. Doğru cevabımız 28'dir. Evet, ilk senaryonun soruları 6 taneydi arkadaşlar. Çözmüş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın.